Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto para piyasasında pozitif hava devam ediyor. Beklediğimiz dönem içerisine girmiş durumdayız. Azar azar yavaş yavaş yukarı yönlü trendlerin, hareketlerin başladığını görüyoruz. Güncel teknik durumu değerlendirelim. Bitcoin'de de altcoin'lerde de hangi seviyelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları konuşalım. Aynı zamanda birçok kişinin konuştuğu, gerçekleşmesi gerektiğini düşündüğü bir senaryonun neden şart olmadığını, bu senaryo gerçekleşmeden de altcoin'lerde yükselişin mümkün olduğunu anlatacağım. Kendi düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. Hemen Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin anlık olarak kırk dört bin beş yüz dolar civarında seyrediyor. Bulunduğumuz alanda kırk beş kırk altı bin dolar direnci Bitcoin için majör bir direnç alanı. Bu bölge üzerine atıp kapatmalar yapmaya başladığımızda Bitcoin'de de altcoin'lerde de agresif bir şekilde yukarı yönlü hareketlerin başlayacağını şahsen düşünüyorum. İlk etapta buradan red yememiz mümkün fakat dönüp dolaşıp bu alanı, bu direnç alanını yukarı yönlü kıracağımızı da şahsen düşünüyorum. Kısa vadeli trendlere bakmamız gerekirse Bitcoin'de otuz yedi bin dolardan süregelen minör bir trend oluşmuş durumda. Bu trendin destek bölgesi de Bitcoin'de minör bir destek konumunda diyebilirim. Artık ne zaman burayı deneyeceğine bağlı olarak takip etmek gerekir bu tarz trendleri. Fakat Bitcoin için şu an itibariyle majör destek alanı kırk kırk bir bin dolar bandına tekabül ediyor. Yani kırk kırk bir bin bandı üzerinde tutunmayı başardığımız sürece burada mevcut fiyattan baz almam gerekirse yüzde onluk bir geri çekilme olsa dahi bu Bitcoin'de kısa orta vadeli hedeflerimde herhangi bir değişkenliğe neden olmaz. Yine yukarı yönlü hareketin devamlılığını beklerim. Keza dediğim gibi zaten burada kırk beş kırk altı bin direncinin de ilk denemede red yesek bile daha sonrasında yukarı yönlü kırılımını da şahsen bekliyorum. Burada ilk denemede red yesek bile dememin altında çok önemli bir neden yatıyor. Kısa vadede trade yapmaktan daha ziyade hodl yapıp yatırım anlamında ürünlerin tutulmasının gerektiğini düşünüyorum ben. Böyle bir dönemden geçtiğimizi düşünüyorum. Her videoda söylüyorum, son videoda özellikle örnek vererek söyledim. Daldan dala atlamadan elindeki ürünün sırasının gelmesini bekleyerek bu dönemde yükselişlerin keyfini çıkarmak gerekiyor. Tabii ki kar alacağımız alanda olacak. Yavaş yavaş artık yatırım anlamında aldığımız ürünleri kademeli olarak satacağımız alanda olacak. Fakat bu dönemde trade yapmak çok sağlıklı değildir. Tamam, kırk beş kırk altı bin direncine geldik diyelim. Buradan bir short denemesi yapmak istediniz diyelim. Hedgelemek için pozisyonlarınızı. Bu anlaşılabilir. En azından aşağı yönlü bir hareket gelirse altcoin'lerde kardan edeceğiniz zararı karşılamak adına Bitcoin'de short denemek isteyebilirsiniz. Ama spotta alınan ürünleri ilk direnç alanına geldiğimizde satmak benim için makul bir strateji değil.
Volatilitenin ilerleyen dönemde daha da artmasını bekliyorum. Piyasada sert mumlar, büyük hareketli, hareketliliklerin oluşacağını düşünüyorum. Bu tarz hareketliliklerin oluştuğu dönemlerde de eğer alsat işine girersek böyle bir durumda elimizdeki miktarların azaldığını göreceğiz. O yüzden kısa vadede red yesek bile bu beni etkilemez. kırk bini denesek bile bu beni etkilemez. Ben yine yukarı yönlü beklentimi devam ettiriyorum. Temel anlamda Bitcoin'i tutacak bir şeyin şu an itibariyle olmadığını düşünüyorum. İlerleyen dönemlerde yine olacaktır. Fakat e, şu an itibariyle yukarı yönlü beklentim hala devam ediyor. Direnç alanlarının da bir bir yukarı yönlü kırılmasını bekliyorum. Peki kırk beş kırk altı bin dolar direnci yukarı yönlü kırıldıktan sonra ne olacak derseniz, Bitcoin'de bir sonraki direnç alanı elli iki bin dolar bandına tekabül ediyor. elli iki bin dolar daha sonrasında artık izlenmesi gereken alan olacaktır. elli iki bin dolara kadar Bitcoin'de sert bir yükseliş görmemiz bile mümkün olacaktır. elli iki bin dolar üzerinde kapatmalar gelmeye başladığında veya başlarsa diyelim şimdilik, böyle bir durumda artık all time high seviyesine doğru rotamızı çizmeye başlarız. Tabii ki beklentilerim pozitif, yukarı yönlü hareket beklentim devam ediyor. Bitcoin'deki bu harekete de altcoin'lerin eşlik edeceğini şahsen düşünüyorum. Şimdi video başında söylediğim konsepte değinmek istiyorum. Bu konsepte değinmek için Bitcoin dominansına bakmamız gerekiyor. Bitcoin dominansıyla ilgili son dönemlerde şöyle şeyler okuyorum. Dominans altmış yetmiş seviyesine gelmeden altcoin'lerde rally yaşamayız gibisinden yorumlar oluyor. Ben şahsen böyle olacağını düşünmüyorum. Bitcoin yukarı yönlü gittiğinde biraz dinleniyor fark ediyorsanız. Daha sonrasında altcoin'ler onu yakalamaya başlıyor. Her altcoin aynı zamanda hareket etmiyor. Sırayla hareket ediyorlar. Fakat yukarı yönlü Bitcoin hareketine eşlik ediyorlar. Burada o yüzden Bitcoin dominansı altmış yetmişlere gitsin. Daha sonrasında altcoin'lerde hareket görelim. Böyle bir beklenti içerisinde değilim. Böyle bir beklenti içerisinde olmanın da hata olduğunu düşünüyorum. Bu hataya da düşmemek gerekiyor. Nedenini de şöyle açıklayayım. Bu boğanın, daha doğrusu önümüzdeki dönemde yaşanacak olan belki kısa vadeli, belki orta vadeli yükseliş trendinin nedeninin enflasyon olacağını söylüyorum uzun zamandır. Enflasyonun neden olduğu ortamda paranın sadece Bitcoin'e girmesi söz konusu değil. Burada hem Bitcoin'e hem altcoin'lere paralel şekilde para girecektir. Bazı dönemlerde evet Bitcoin daha fazla para çekecektir. Fakat bu Bitcoin dominansını altmış yetmiş seviyelerine götürecek kadar dramatik miktarlar olmayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki Bitcoin dominansı yukarı yönlü hareket ederken bir yerde direnç alanıyla karşılaşıyor. Mesela son dönemde haftalık bazda oluşmuş olan bir uyumsuzluktan bahsettim. Bu uyumsuzluk nedeniyle de yukarı yönlü tepki beklediğimi anlattım. Bu tepki de gelmiş durumda. Şimdi burada direnç alanı kırk yedi bandına tekabül ediyor. Tabii ki Bitcoin kırk yedi bandına geldiğinde, daha doğrusu Bitcoin dominansı kırk yedi bandına geldiğinde bir geri çekilme beklenilebilir. Böyle bir durumda altcoin'lere para girişi de beklenilebilir. Ama burada kırk yedi bandına kadar gittiğimiz rotada altcoin'ler zaten Bitcoin ile beraber yukarı yönlü belli başlı hareketler yapacaklar. Bu yüzden otuz dört bin dolar bandındayken Bitcoin altcoin değerlendirmeleri yaptığımı da söyledim. Yani piyasa koşulları artık eskisi gibi değil dostlar. Bit, burada Bitcoin'den daha ziyade piyasada yaklaşık olarak yirmi bin altcoin var. yirmi bin altcoin'in bulunduğu bir piyasada da eski dönemlerde olduğu gibi paranın ilk etapta agresif bir şekilde Bitcoin'e akması bana şahsen çok olağan gelmiyor. Bakın burada bir parantez açıyorum. Belli dönemlerde Bitcoin yukarı yönlü hareketini sert yapacak. Sonra altcoin'ler onu takip edecek. Ama eski dönemlerde olduğu gibi altmış beş yetmişli dominanslar şahsen benim beklentim dahilinde değil. Bunun nedenleri arasında Metaverse, Web üç, DeFi, N F T akımını da gösterebilirim. Bu alanda olan para miktarı yabana atılacak paralar değil. Giriş yapılacak olan paralar da yabana atılacak paralar değil. O yüzden bunların hepsini topladığımız zaman Bitcoin'e girecek olan parayla altcoin'lere girecek olan paranın uzun bir süre senkronize bir şekilde devam etmesini bekliyorum. Bazı dönemlerde sadece yukarı yönlü Bitcoin dominansında pikler olacaktır. Ama bu Bitcoin'in altcoin'leri genel anlamda ezeceği, mahvedeceği bir dönem olmayacaktır. Bunun olacağı bir dönem olacak mı peki? Bitcoin dominansının yine çok üst seviyelere gittiği dönem olacak mı? Bunu söylemek için erken ama olacaksa bile bunun bu yıl içerisinde olacağını düşünmüyorum. iki bin yirmi dört halving dönemi var. Yani Bitcoin'de ödül yarılanması. O dönem dahilinde beklediğim bir rally var benim yine. İşte o dönemde artık Bitcoin nedenli bir boğa yaşamamızdan dolayı, yaşayacak olmamızdan dolayı Bitcoin dominansının yukarı yönlü gitmesi mümkün olacaktır. Ama içinde bulduğum, bulunduğumuz dönem, e, için böyle bir beklentim şahsen yok. Şimdi geleneksel tarafta A B D piyasalarına bakmamız gerekirse burada durumların gayet pozitif olduğunu görüyoruz. dört bin beş yüz otuz yedi seviyesinde seyreden bir S and P endeksi var. Bu endeksin genel anlamda teknik olarak dört bin sekiz yüz seviyelere doğru gitmesini bekliyorum. Sonrasında artık durumu değerlendirip yukarı yönlü hareket devam eder mi etmez mi bunu konuşmamız gerekecek. Özellikle haftalık bazda, e, çok güzel bir gevşeme yaşadık. R S I anlamında aşağı yönlü güzel bir gevşeme geldi. Ve şimdi de yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. dört bin sekiz yüz seviyelere doğru yolun açık olduğunu düşünüyorum. Sonrasında tekrar bir değerlendirme yapmamız gerekecek. Bu rotada da Bitcoin'in zaten geleneksel piyasalara eşlik etmesi benim şahsen beklentim dahilinde.
U S D T dominansında, yani do-, buradaki piyasamızdaki Tether dominansında kırılım gerçekleştikten sonra kısa vadede şu tarz bir minik trend oluşmuş durumda. Bu trendin, e, kırılımı çok agresif bir hareket getirmez yukarıya doğru belki ama kısa vadede en azından trade edenlerin takip etmesi gereken bir kırılım olacağını söyleyebilirim. Burada destek alanı şu anda üç doksan altı bandına denk geliyor. üç doksan altı bandından yukarı yönlü küçük bir tepki görmemiz de mümkün. Bu alan takip edilmesi gereken bir alan. Aynı zamanda kısa vadeli zaman diliminde burada exaggerated dediğimiz R S I uyumsuzlukları, pozitif anlamda R S I uyumsuzlukları var. Bu yüzden Bitcoin kırk beş kırk altı bin direncine yaklaşmışken buradaki uyumsuzlukları da göz önünde bulundurduğumuz zaman eğer o direnç yukarı yönlü, hacimli ve sert bir şekilde kırılmazsa aşağı yönlü minik bir salınım görmemiz de mümkün olacaktır. Bu tamamen traderların konsantre olması gereken, izlemesi gereken bir uyumsuzluk. Çünkü kısa vadeli bir uyumsuzluk. Orta ve uzun vadeli büyük zaman dilimlerinde olan uyumsuzlukları zaten ilerleyen dönemlerde kar almak için, kademeli satış gerçekleştirmek için kullanacağız. Şimdi elimizde bulundurduğumuz altcoin'lerin de durumlarına bakalım istiyorum kısaca. Ee, burada hemen, e, başlayalım AVAX'la. AVAX tarafında mesela yukarı yönlü beklediğimiz bir kırılım geldi. Şu anda da AVAX yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Bu kırılım sonrasında kısa vadede burada bir boğa bayrağı yapısının oluştuğunu görüyoruz. Bu boğa bayrağının da hedefi kırılımla beraber yaklaşık olarak yüz altı dolar bandına tekabül ediyor. Bu kırılımın ve bu hedefe gitmemiz için, e, gerektirdiği fa-, başka bir direnç kırılımı doksan yedi dolar bandına tekabül ediyor. Yani doksan yedi dolarda yatay bir direnç var. Bu bölgenin yukarı yönlü kırılımı zaten AVAX'ta sert hareketi beraberinde getirecektir. Sadece kısa vadede kırılımla beraber oluşmuş olan bir boğa bayrağı yapısı var. Bu yüzden AVAX'ın da dönüp dolaşıp kısa vadede yüz altı dolarlara doğru hareketini tamamlamasını şahsen bekliyorum. Ee, burada Solana tarafında bir trend testi söz konusu. Bu trend çok sofistike bir trend değil. Burada bir ihlal var. Fakat kısa vadede, e, daha doğrusu uzun vadede eğer bir trend arıyorsak, teknik olarak bir kırılım kovalıyorsak bu tarz trendleri takip etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Buradaki trendin yukarı yönlü kırılımıyla beraber, yani Solana'nın şu an bulunduğu alanı en azından bir beş dolar daha yukarı geçmesiyle beraber tekrardan yüz otuz iki dolar bandı hedef haline gelecektir. yüz otuz iki dolar bundan sonra Solana için direnç konumunda olacaktır. Bu bölgenin de denenip daha sonrasında yukarı yönlü kırılımını ben şahsen bekliyorum. E, Solana benim elimde bulundurduğum ve çok güvendiğim bir ekosistem coin'i. O yüzden bu dönemde de yukarı yönlü hareketini, e, devam ettirmesini şahsen bekliyorum. Metaverse projeleri arasında Sandbox'ta bir kırılım gerçekleşti. Sandbox retest hareketini de tamamladı. Şu an üç kırk üç bandında seyrediyor. Sandbox'ın burada dönüp dolaşıp kısa vadede dört yetmiş ikilere doğru hareketini tamamlamasını şahsen beklerim.
Bu aynı zamanda burada oluşmuş olan e, ikili dip yapısında e, teyit etmiş, onaylamış olacak. Daha sonrasında dört yetmiş iki direnci yukarı yönlü kırıldığında artık all time high seviyelerini kovalamaya başlayacağız. Elrond tarafında ikili dip formasyonu zaten oluştu. Şu anda bu ikili dip formasyonunun direnç alanına geldik. Son videolarda yüz doksan dört yüz doksan beş bandının direnç konumunda olduğunu anlattım. Bu bölgeden red yedi. Kısa vadede minik uyumsuzluklar da var. Fakat bu bölgenin de yukarı yönlü kırılımını şahsen bekliyorum. Kısa vadede hatta bekliyorum. Bu kırılımla beraber Elrond'da da iki yüz otuz bir rotası açılacaktır. Bu bölgeye doğru hareket tamamlanacaktır. Mina tarafında Coinbase'den listeleme haberi geldi ve Mina buradaki düşüş trendini böylece yukarı yönlü kırmış oldu. Mina'da artık hedefin kısa vadede burada üç dolar elli sent civarı olduğunu düşünüyorum. Ee, burada Bitcoin'in özellikle kırk beş kırk altı bin dolar üzerine atmasıyla beraber altcoin'lerde sert yükselişlerin gelmesi Mina'da da bu alana doğru hareketin gelmesine neden olacaktır. Sonrasında artık sırasıyla dört ve dört buçuk dolarların, e, direnç alanları olduğunu söyleyebilirim. Zamanla bunları revize edeceğim. Daha üst bölgelere değer hareket gelirse daha üst bölgelerdeki direnç alanlarına konsantre olacağız. Ama kısa vadede bu alanda bir hacim oluştuğu gayet net. Bu yüzden bu bölgeyi takip etmek gerekiyor. Bir başka Metaverse projesi Mana. Mana'da da kısa vadede bir kırılım gerçekleşti. Şu anda burada kırmış olduğu direnç alanının üzerinde tutunmaya çalışıyor. Mana'nın da burada dönüp dolaşıp dört dolar yirmili seviyelere doğru gitmesini bekliyorum. Ha bu bir haftada olmaz, belki iki haftada olmaz ama Bitcoin'in müsaade etmesi, altcoin'lerin de agresifleşmesiyle beraber elimde tuttuğum ürünlerin bu hedeflere doğru gitmesini bekliyorum. Mana'da da bu hedef ilk etapta en azından dört dolar yirmi dört sent civarına tekabül ediyor. Elimde bulunmayan ürünlerden Raydium ve B N B'den de bahsedeceğim kısaca. Raydium tarafında henüz bir kırılım gelmedi. Burada uzun vadeli bir trend var. Bu trendin kırılımını takip etmekte fayda var. E, şu an kısa vadeli zaman dilimlerinde R S I şişse de, e, bu ürünlerin trend kırılımıyla beraber yukarı yönlü hareketini beklerim. Belki bu bölgeden kısa, da, kısa vadede bir red yer ama, e, dönüp dolaşıp bu trendi yukarı yönlü kıracaktır. Kırılımın gerçekleşmesiyle beraber burada da Raydium tarafında da yedi dolarlı seviyelere doğru en azından orta vadede hareket gelmesi benim beklentilerim dahilinde. Solana ağının en önemli projelerinden, D E X'lerinden birisi. Özellikle Solana'nın yükseldiği dönemlerde Serum, Raydium gibi Solana ekosistemine bağlı olan projelerde de yukarı yönlü hareketler beklenilebilir. O yüzden Solana takip edenlerin bu ürünleri de takip etmesi gerekiyor.
B N B tarafındaysa e, zaten bir kırılım gerçekleşmiş. B N B'de de şu an burada dört yüz otuz altı bandının direnç konumunda olduğunu söyleyebilirim. Bu bölge yukarı yönlü kırıldıktan sonra B N B'de beş yüzlü seviyeler hedef haline gelecektir. Artık o bölgelerin yukarı yönlü kırılımı yine all time high seviyelerini gündeme getirir diye düşünüyorum. Elinde B N B bulunduranların izlemesi gereken direnç alanı da burası. Tüm ürünler için destek bölgeleri de bu trendlerin retest alanları. Yani altcoin'ler kırmış oldukları trendlerin üzerinde tutunmaya devam ettiği sürece yukarı yönlü hareketlerini devam ettireceklerdir diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, elimden geldiği kadar birçok altcoin'e bakmaya çalıştım. Sonraki videolarda yine bakmaya çalışacağım. Bakmamı istediğiniz altcoin'ler varsa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. En çok talep görenleri mutlaka değerlendirmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.